Peki hocam bir kadının usturuplu bir kıyafetle örneğin sosyal bir spor salonunda ağırlık çalışması, orada tabii erkekler de bulunuyor. Bu caiz midir? Ya da şey var, bazı salonlarda kadın erkek ayrı saat var, sadece kadınlar girebiliyor. Yoksa kadın da normal bütün erkeklerin olduğu yerde uygun kıyafetiyle, dikkat çekmeyen kıyafetiyle spor yapabilir mi?
Hayır, ayrı ayrı olmak zorunda. Çünkü kadın zaten erkek gibi katı değildir, kaba değildir. Çok çekicidir, çok narindir. Bundan dolayı kendisine bizden çok daha fazla dikkat etmek zorundadır. Erkeklerle aynı ortamda spor yapamaz. Spor yaptığı zaman çok farklı şekillere girecek ve erkekte bu şehvi tahriki uyandıracaktır. Dolayısıyla kadınlar kendi aralarında çok rahat spor kıyafetleri giyebilirler. Hiçbir sakıncası yok. Kadın kadına her şekilde spor aktivitelerini yerine getirebilir. Ama kadın ve erkeğin spor salonunda, aynı spor salonunda çalışması İslamiyet'te caiz değildir. Erkeklerin de erkekler arasında kendi arasında spor yapmasında hiçbir sakınca yok. Yeter ki ölçü göbek deliğiyle diz kapağı arasını kapatacak olan bir kıyafet olması lazım. Yani şortunun uzun olması lazım.
Evet. Ya kıyafet nasıl olursa olsun hani denize bile girebilir haşemayla.
Doğru.
Onun gibi.
Doğru, doğru.